Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı muhteşem bir video ile yine karşınızdadır. Başarılı oyuncumuz Özge Yağız'dan gelen muhteşem fotoğraflarla yine karşınızdayız arkadaşlar. Güzel oyuncularımız Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'dan gelen en özel görüntüleri topladık ve sizler için video hazırladık. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuz. Arkadaşlar, videolarımızı beğeniyorsunuzsa kanalımıza abone olmayı unutmayın. En yeni görüntüler, en yeni haberler kanalımızda bulunmaktadır. Bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın. Videolarımızı sonuna kadar izleyen arkadaşlara teşekkürümüzü bildiriyoruz. Hoşça kalın.